Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşref mahlukatike seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Ya Rabbi Habibin hürmetine dertlerimize deva ver, hastalarımıza şifa ver, borçlarımıza eda etmek nasip eyle ya Rabbi. Bizleri iki cihanda aziz eyle, murad-ı maksutlarımıza nail eyle. Ya Rabbi dini İslam'a nusrat ver, ehli imana kuvvet ver, ümmeti Muhammed'e selamet ver. İslam ordularını galip ve muzaffer eyle ya Rabbi. Habibin hürmetine düşmanları kahhar ismiyle kahreyleyip helak eyle, hedmeyle ya Rabbi. Amin ya mu'in ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dün bir adam geldi. Dedi ki ben senden bir şey danışmaya geldim dedi. Söyle dedim. Dedi ki Hazreti Ökkaşe radıyallahu teala anh hazretlerinin üzerine münakaşa yaptık dedi. Konuştuk. Adamın birisi diyor ki dedi, o öyle dedikleri kadar değil. O çalışmamış, kazanmamış. Ondan sonra öyle bir adam diyor dedi. Ben de dedim ki dedi, o makbul adamdır, büyük adamdır, yüksek adamdır dedim dedi. Öyleyse git bakalım danış. Hoca efendi eğer ne derse ben de razıyım, sen de razı ol. iki yüz liraya bahsettik dedi. Eğer benim dediğim doğru çıkarsa iki yüz lira o verecek. Onun dediği doğru çıkarsa iki yüz lira ben vereceğim dedi. Dedim ki o adam geldi mi beraber? Gelmedi dedi. E, senin dediğine inanacak mı o adam dedim. İnanır dedi. Öyleyse Hazreti Ökkaşe radıyallahu teala anh Hazretleri Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin çok sevgili eshabıdır. Muhacirdir. Peygamberimizle beraber Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret etmiş. Muhacirindendir.
İkinci Ashab-ı Suffa'dandır. Ashab-ı Suffa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin cami-i şerifinin önünde sofası vardı. O sofada yedi yüz kişi gece gündüz zikrullah ederlerdi. Ona Ashab-ı Suffa derlerdi. Onun hakkında diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, Übşiru ya Ashab-ı Suffa, ey Ashab-ı Suffa, size müjde ederim. Entüm, sizler, aleyhin natillezî, siz öyle bir naat üzerindesiniz ki Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin rızasıdır. Rızasını bulmuşsunuz. Ve sizin yolunuzda bulunanlar, onlar da müjde olsun ki yarın hepiniz birlikte benimle berabersiniz. Böyle müjde etmiş. İşte onun içindedir, Ashab-ı Suffa'nın içindedir Hazreti Ökkaşe Hazretleri. Gene Hazreti Ökkaşe Hazretleri'nin lokmacıların piridir. Lokma yaparmış. Güzel yemek lokma yaparmış. Lokmayı yapmış, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine götürmüş. Götürünce demiş ki bundan buyur ya Resulallah, yediğince Resulullah yiyince çok hoşuna gelmiş. Sen demiş lokmacıların pirisin demiş. Orada lokmacı piri kuşağı bağlamış beline, önlük takmış. İkinci mühürcülerin piridir. Ne kadar hastalar gelirmiş, ne kadar dertliler gelir. Hastalar, dertliler deva bulur. Mühür kazar. O mühürü kağıda basar verir. Kendisi ona okur, üfler. O hasta şifa bulur. Onun için demiş ki sen mühürcülerin pirisin. Hem o da var. Üçüncü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin vefatı zamanında hasta olunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki her kimin hakkı varsa bende alsın. Hazreti Ökkaşe radıyallahu anh Hazretleri o cemaatte hiçbir kimse diyemiyor ki ya Resulallah benim sende hakkım vardı. Hepsi ya Resulallah hakkımız sana helal olsun deyince Hazreti Ökkaşe Hazretleri diyor ki benim sende hakkım var diyor. Diyor ki ne hakkın var? Diyor ben deve üzerindeydim. Sen de deve üzerindeydin. Elinde kamçın vardı. O kamçınla bana deveye vururum derken bana vurdun.
Deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri gidin diyor Hazreti Fatıma'dan o kamçıyı isteyin. Onun yanında diyor. Kamçıyı getiriyorlar. Hazreti Ökkaşe'nin eline veriyor. Diyor ki sen ben nasıl vurdumsa sen de öyle bana vur diyor. Öyle deyince Hazreti Ökkaşe Hazretleri diyor ki ben gömlekteydim, çıplaktım. Sen vurdun. Peygamberimiz hemen soyunuyor, bir gömlekte kalıyor. Bütün ashab ağlaşıyor, titreşiyor. Ya Ökkaşe sen ne yapıyorsun diye her ne kadar hücum ettilerse üstüne Peygamberimiz koymuyor. Yok diyor, hakkını alsın. Hazreti Ökkaşe Hazretleri belki diyor kendi kendimi illa hakkımı alacağım diyor. Kamçıyı eline almış, başucuna dingelmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir gömlekte kalmış. Ashab bütün yüzüstü düşüp ağlıyor. Kimse gözümüz görmesin vurduğunu. Böyle derken artık arka tarafına geçiyor, kömleği kaldırıyor, nübüvvet mührüne kapanıyor. Yüzünü sürüyor, öpüyor. Ondan sonra diyor ki ya Resulallah işte benim maksadım buydu diyor. Kamçı vurmak değil, bana bin kamçı vursan halal olsun diyor. Hakkımı halal ettim. O zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyor ki, cennetlik bir kimsenin yüzüne bakmak isteyen Hazreti Ökkaşe'nin yüzüne baksın diyor. Bunun gibi kaç yerde cennetle müjde, müjdelenmiş. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizle beraber harbe giderdi. Muharebeler yapardı. Çok harpler yapmış. Bir gün muharebe yaparken kılıcı kırılmış. Kılıcı kırılınca Peygamberimizin yanına geliyor, diyor ya Resulullah kılıcım kırıldı. Bana bir kılıç ver diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bakıyor kılıç yok. Bir çaltaklı bir değnek veriyor. Budaklı mudaklı bir değnek veriyor. Yürü sen de bundan harp et diyor. O, o değneğiyle muharebeye giriyor. Her vurduğunu kılıç gibi düşürüyor. Birçok zaman o değneğiyle harp etmiş. Hangi kılıç karşı gelse, hangi kalkan kendisine o değneğe tutsa, bu değneğe kıramıyor. Siper oluyor. Çünkü mucizat-ı enbiyadır. Hazreti Ökkaşe radıyallahu anh tabi böyle bir zattır. Hazreti Peygamberimizin vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık Hazretleri halife oldu, emir-i müminin oldu, mürtetlerle çok harp ettiler. O harplerde yine daim hepsinde beraberdi. Dört sene harp etti. Sonra Hazreti Ömer Hazretleri emir-i müminin oldu. Onun zamanında gene harp etti.
Sonra Hazreti Osman Hazretleri'nin zamanına gelmiş, Hazreti Halid bin Hazretleri kumandasında, bir rivayette Hazreti Ebu Bekir Sıddık Hazretleri'nin kumandası altında Hazreti Halid ordu cephe kumandanı olarak bu Şam tarafına gönderilmiş. Hazreti Ökkeşe Hazretleri bu Şam tarafına gelince karakol çıkarmışlar. on on iki süvariyle beraber ileri gidin bakın bakalım kafir askeri nerelerde var. O zaman giderlerdi on, on iki, on beş günlük yola giderler, ilerleri yoklar gelirlerdi. İşte o zaman buraya düşmüş, bu yazı kafirle dümdüzmüş. Orada kafirler bunların keşif karakol olduğunu anlamışlar, çevirmişler. Bu Kırkpınar yazısı, bu aşağı Keferdüz yazısı, kafir düzleyi isim vermişler. İşte Hazreti Ökkeşe Hazretleri burada şehit olmuş, bu depenin başına defnolunmuş. Padişahlar zamanında türlü türlü tarihlerden tetkik edilmiş, üstüne türbeler yapılmış ve padişahlar tarafından örtü gelirdi kendisine. Onun için çok büyük kerameti zahir, çok büyük zat. Allah bizi şefaatinden ayırmasın. Amin. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin bir hadisi şerifi var. Onu da söyleyelim. Diyor ki, Men mate ashabi bi ardın şefi'un li ehli tilkel ard diyor. Yani de, ne demektir? Benim ashabımdan birisi hangi diyarda medfun ise, yani hangi diyarda bir ashabımdan birisi orada defnolunmuş, orada onun ziyaretgahı varsa, o diyarın halkına yarın mahşerde şefaat edecektir. Öyleyse bizim medari iftiharımız, bize şefaatçimiz, bizim büyük veli nimetimiz, büyük saadet ve devletimiz olan Hazreti Ökkaşe Hazretleri bu diyarda medfun, bilhassa bizim köyümüzün hududunda medfundur. Ama şu var ki o şefaatçi olması bizim ehli sünnet vel cemaat mezhebinin itikadı şöyledir. Kabir ehli kabre vardığı zaman da sen kabrine varırsan o kabirdekiler hepsi seni görür. Kafir olsun isterse, kafirin kabrinin başına varsan o da görür. Müslümanın kabrine varsan Müslüman da görür. İyi de görür, kötü de görür. Çünkü ruh ölmez, ruh sağdır. Ceset parçalanmış, kafes parçalanmış. Kuşun kafesi parçalanmayla kuşa bir şey olmaz.
Bu kafes, bu ceset kafestir. Ölmeyen ruhtur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, İnnel meyyite le ya'lemu men yaghsilehu ve men yukeffinehu ve men yudriyehu li hufretihi. Bir ölü öldüğü zaman kendini yıkayanı bilir, kefine saranı bilir, kabre gidince kabirde kucağına alıp kabre koyanı bilir. Öyleyse bunun arasındakinin hepsini bilir. Kimler cenaze namazına geldi, kimler kendini kaldırdı, kimler omzunda götürdü, kimler cenaze namazını kıldı, bunların hepsini bilir. Kabre koyulunca kabirde sual melekleri gelir, sorgu sual melekleri onları görür. Artık onun için maddiyat, maneviyat hepsi açılır. Yani zahir batın, hem bu dünya hem ahiret alemi onun için açılır, görülür. Öyleyse bizim ehli sünnet vel cemaat mezhebinin itikadı odur ki, bir kabre vardığın zaman da o kabirde yatan zat seni bizzat görüyor. Ne yaptığını, ne konuştuğunu, ne işlediğini görüyor, biliyor. O zaman diyecek ki ya Rabbi, yarın mahşerde bu kimse iman sahibidir. Eğer imanı olmasaydı gelip beni ziyaret etmezdi. Şimdi geldi, beni kabrimde ziyaret etti. Benim kabrimde taştan topraktan başka bir şey görülmüyordu. Bunun imanı sana vardı ki, onun için geldi, sana iman ettiğinin için geldi benim kabrimi ziyaret etti. Ya Rabbi ben bunun imanına şahidim der, şefaat eder kurtarır. Allah şefaatlerine bizleri nail eylesin. Vahabi mezhebi derler ki onların imamları Şiiler, Rafiziler, Vahabiler, yetmiş iki mezhep, fırka-i dalle, ölmüş gitmiş adamdan ne beklenir derler. Ama bizim ehli sünnet vel cemaat mezhebi onların hilafınca onlar fırka-i dalledir, mezhepleri, itikatları batıldır. Onun için bizim ehli sünnet vel cemaat mezhebi seçilmiş, içinden çıkmış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki: "Setefteriku ümmeti selâsi ve seb'ine firkaten kulluhum finnâr illâ vâhide." Benim ümmetim benden sonra yetmiş üç firkaya ayrılır. Hepsi cehenneme gider, birisi kurtulur. Deyince ya Resulallah, o kurtulan firkayı söyle bize. Deyince diyor ki, ben ve benim ashabım ne itikattaysak, ne ameldeysek, ne itikattaysak ondan ayrılmayanlardır diyor.
Onun üzerine ehli sünnet ve cemaat mezhebi kuruluyor ki, işte peygamberin ve peygamberin ashabının hepsinin gidişatını, imanını, itikadını, amelini, sünnetini hepsini kabul edendir. Ötekiler kimisi şeriatı inkar eder, kimi tarikatı inkar eder, kimi kabir sualini inkar eder, kimi ölülerin ziyaretini inkar eder. Her biri bir şey, onların hepsi fırkayı dalle, hepsi cehenneme gider. Çünkü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri onların hakkında çok hadis-i şerifler buyurmuş. Cenab-ı Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de onların azgın sapkın olduklarını söylemiş. Bu kimseler beş vakit namazı kılarlar, hacca giderler, zekat verirler, oruç tutarlar. Fakat nafile ibadetlere kulak asmazlar. Vahabi mezhebi. Şimdi bu zamanımızda Vahabi mezhep olan, Vahabi meşrep olan hocalarımız çok. Onların kitaplarını okuyup onların yoluna gidenler çok. Onlar kabir ziyaretini inkar ederler. Sorgu sual melaikesini inkar ederler. Ölünün başında talkin vermeyi inkar ederler. Ne faydası var ölmüş gitmiş adamın kabrinde niye talkin veriyorsun derler. Halbuki o talkin işte ehli sünnet ve cemaat mezhebinin itikadınca kabul edilmiş ki, diyor ki hoca başına duruyor talkin verirken, Üzkürül ahdellezî harecte mined dünya, ey filan sen öldün, dünyadan çıktın, sen de ki münkir ve nekir melekleri hak, sorgu sual melekleri hak, cennet hak, cehennem hak. Senden gelip sual soracaklar. Sen de ki onlara Rabbi Allah ve Nebi Muhammed Resulullah <coughs> ve diniyel İslam ve kitabiyel Kur'an-ı Azim de. İşte o zaman o kimse kabirde melaikeler gelmiş ondan sual sormaktadır. Bu hocanın burada talkin kabrinde talkini verdiğinden ilham alır, orada melaikeye doğru cevap verir. Bizim ehli sünnet ve cemaat mezhebinin itikadı budur. O imansızların, o itikatlarınsızların sözlerine bakmamalı. Biz ehli sünnet ve cemaat mezhebinin itikadından Cenab-ı Hak bizi ayırmasın. Onlar fırka-i dalladır. Mezhepleri batıldır, itikatları batıldır. Hepsi cehennemliktir.
Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri buyuruyor ki: Setefteriku ümmeti selâsü ve seb'ine firkaten küllühüm finnâr illâ vâhide. Benim ümmetim benden sonra yetmiş üç fırkaya ayrılır. Hepsi cehenneme gider. Hepsi namaz kılan adamlar. Hepsinin imanı, itikadı kendine göre var. Ama yanlış. Bunun yüzünden cehenneme giderler. Gene bir hadis-i şerifte diyor ki, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ümmeti yetmiş bir fırkaya ayrıldı. Musa Aleyhisselam dünyadan gittikten sonra hepsi cehennemlik oldu diyor. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ve ashabının gittiği yola giden kalmadı. Onun için hep itikatları yanlış. Biz Musa'nın ümmetiyiz derler, hepsi cehennemlik oldu. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ümmeti yetmiş iki fırkaya ayrıldı. Hepsi cehennemlik oldu. Çünkü kimisi Hazreti İsa'ya Allah dediler, kimisi bilmem ne dediler, kimisi bilmem ne, hep sapkın, azgın mezhebe gittiler. Halbuki Hazreti İsa'yı seviyoruz dediler. Hepsi cehennemlik oldu. Benim ümmetimde yetmiş üç fırkaya ayrılır diyor. O hepsi cehennemlik olur, birisi kurtulur. Demişler ya Resulallah, o kurtulan fırkayı bize söyle. Diyor ki ben ve benim ashabım ne yolda yürüdük, ne itikattaysak, ehl-i sünnet ve cemaat mezhebinin itikadı neyse ondan ayrılmayanlar işte fırkayı naciyedir, onlar kurtulurlar. Diğerleri hepsi cehenneme giderler. Öyleyse kardeşim bize dikkat etmek lazım ki bu zamanımızda bu fasık, bozuk itikatlar çoğalmış. Sağlam itikat gibi seni kandırmaya çalışırlar. Hocalarımızın birçoğunda, okumuşlarımızın birçoğunda, ahalinin birçoğunda dilinde destan olmuş, yarım yanlış, kötü itikatlar var. Allah bizi ondan korusun. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Onların gittiği yoldan bizi korusun Cenab-ı Hak. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin. Azzin celalın hakkı için, kudretin kemalın hakkı için, vahdaniyetin ferdaniyetin hakkı için, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin hürmetine, cemi enbiya-i izzam ve Resulü kiram aleyhissalatu vesselam hürmetine, Ya Rabbi dertlerimize deva ver, hastalarımıza şifa ver, borçlarımıza eda etmek nasip eyle. Ya Rabbi dini İslam'a nusrat ver, ehli imana kuvvet ver, ümmeti Muhammed'e selamet ver ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri iki cihanda aziz eyle, korktuklarımızın cümlesinden hıfzı emin eyle, umduklarımızın cümlesine nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi İslam ordularını galip ve muzaffer eyle. Ya Rabbi düşmanlarımızı hakka kahhar isminle kahreyle ya Rabbi. Habibin hürmetine dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi kelime-i tevhidin nuruyla kalplerimizi münevver eyle. Bizi zikrullah'tan, fikrullah'tan ayırma ya Rabbi. Şeriatten, tarikatten, hakikatten, marifetten, zikrullah'tan ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi Kur'an-ı Azimüşşan'da sen bize hem şeriatten, tarikatten, hakikatten, marifetten, zikrullah'tan hepsinden bahsedersin ya Rabbi. Onlardan bizi ayırma ya Rabbi. Kur'an-ı Azimüşşan'a hakkıyla iman edenlerden eyle bizi. Bazısını kabul edip bazısını kabul etmeyenlerden eyleme ya Rabbi. Habibin hürmetine dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyleyip murad-ı maksutlarımıza nail eyle. Analarımızı, babalarımızı affı mağfiret eyleyip cenneti cemalınla cümlemize ikram eyle ya Rabbi. Yarın mahşerde liva-ı hamd sancağı altında cümlemizi haşreyleyip orada bütün ihvanlarımız, bütün din kardeşlerimizle buluşmak nasip eyle ya Rabbi. Cenneti cemalınla cümlemize ikram eyleyip murad-ı maksutlarımıza nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Habibin hürmetine dini İslam, ehli iman, ümmeti Muhammed'in bütün günahlarını affeyle ya Rabbi. Cümlemizin de günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi bilmediklerimizi bize bildir ve onunla da amel eylemek nasip eyle ya Rabbi. Senin rızayı şerifine muvafık ameller nasip eyle. Bize ilimler nasip eyle. İlmi ledün nasip eyle ya Rabbi. Ledün ilmine bize vakıf olanlardan eyle ya Rabbi. Amin ya mu'in ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana ve kıdı diyunana ve gfir zunubana ve keffir anna seyyiatina ve teveffena ma'l ebrar. Ya Aziz ya Gaffar ve ya Kerim ya Settar bi hürmeti Habibikel Muhtar Seyyidina ve Nebiyyina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihil ahyar. Allahümme inni es'eluke imanen daima ve es'eluke kalben haşi'a ve es'eluke ilmen nafi'a ve es'eluke yakinen sadikan Ve es'eluke dinen kayyimen. Ve es'eluke afiyete min kulli beliyye. Ve es'eluke temamel afiye. Ve es'eluke devamel afiye. Ve es'eluke şükrü alel afiye. Ve es'eluke gınâ anin nas. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme ec'alna minel aşikine leke. Allahümme ec'alna minel sadıkine leke. Allahümme ec'alna minel mahbubine mukarrabine vasıline ileyke. Allahümme ve yukarribna ve yusilna ileyke ya erhamer rahimin. Allahümme ahfazna anil mevani'i fi tariqil vusuli ileyke. Teveffena müslimen ve elhikna bis salihin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme inni es'elukel affe vel afiyete fid dini ve dünya vel ahire. Amin ya mu'in ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.